Merhabalar, ben Fen Bilimleri Öğretmeni Gülşah Bulut. Bugün yeni ünitemize giriş yapacağız. Canlılarda üreme, büyüme ve gelişme. Bugün insanda üreme sistemini anlatacağım size. Dişi ve erkek üreme sisteminden bahsedeceğiz. Canlıların birçok ortak özelliği vardır. İşte beslenme, solunum, boşaltım, metabolizma, uyarılara tepki verme, hücresel yapıya sahip olma, yani tüm canlılar hücrelerden oluşması gibi birçok ortak özelliği vardır. Bu ortak özelliklerden bir tanesi de üreme. Üreme nedir? Canlılar kendine benzeyen yavruları, yeni yavruları meydana getirmesine biz üreme diyoruz ve bu meydana gelen yavrularda ata canlının kalıtsal özelliklerinin nesilden nesile aktarılmasını sağlıyoruz. Dişi üreme sistemi ve erkek üreme sistemi birbirinden farklılık gösteriyor. Şimdi bunları inceleyelim. Şimdi dişi üreme sisteminde, dişi üreme sistemimiz bizim dört kısımdan oluşmaktadır. İşte burada gördüğümüz yumurtalıklarımız, 2 adet yumurtalığımız, şurada gördüğümüz yumurta kanalımız, yumurtalıkları rahime bağlayan, döl yatağına bağlayan yumurta kanalımız, şu kanal yumurta kanalımız. Burada gördüğümüz şu kısım döl yatağı, rahim ya da diğer ismiyle uterusumuz ve burası da erkek üreme hücresi olan spermlerin giriş yaptığı döl yolu, yani vajinamız. 4 tane kısımdan bahsedeceğiz şimdi. Dişi üreme sisteminin temel görevi yumurta hücresi üretmek. Yani yumurta ana hücrelerinin yumurta hücresi haline gelmesi, yani mayoz bölüme geçirmesi ve bu oluşan yumurta hücrelerinin spermle döllenerek döl yatağında, yani rahimde gelişip yeni bir bireyi meydana getirmesini amaçlayan bir sistemi anlatacağız şimdi. Yumurtalıklar. Yumurtalığın görevi, yani yumurta ana hücrelerinin, yumurta ana hücrelerimiz 2N eşittir 46 kromozomluydu. Vücut hücrelerimiz de aynı kromozoma sahipti. Yumurtalıklarda mayoz bölüme geçirerek, ki bunları öğrenmiştik, yani kromozom sayısını yarıya indirip kalıtsal çeşitliliği sağlayarak yumurta hücrelerini, yani üreme hücrelerinin üretilmesini sağlıyor. Kim gerçekleştiriyor bunu? Yumurtalıklarımız gerçekleştiriyor. Yumurta kanalı ise yumurtalıklarda üretilen bu yumurtaların döl yatağına taşınmasını sağlayacak ama en önemli görevi yumurta kanalının spermle yumurtanın birleştiği, yani döllenmenin olduğu yer burası. Uzunlukları yaklaşık 10 santim kadar olan yumurta kanalları yumurtanın döl yatağına, rahime taşınmasını sağlar. Rahim yani bebeğin, zigotun büyüyüp geliştiği yerden bahsediyoruz. Yumurta hücreleri bu kanalda sperm hücreleri tarafından döllenir. Bu çok önemli. Döllenmenin gerçekleştiği yer yumurta kanalıdır.
Diğer kısım uterus yani döl yatağı, rahim. Döllenmiş yumurta yani zigot. Spermle yumurtanın birleşmiş haline zigot diyoruz. Zigot 2N kromozomludur. N kromozomlu spermle N kromozomlu yumurta bir araya gelip 2N kromozomlu zigot meydana gelir ve bu artık döllenmiş yumurta yani zigot doğuma kadar gelip döl yatağına, rahime yerleşiyor. Burada hızlı bir şekilde mitoz bölünme geçirerek belli bir büyüklüğe geliyor. Doğuma kadar gelişimin tamamladığı yere biz döl yatağı yani rahim adını veriyoruz. Vajina erkek üreme hücrelerinin yani spermlerin dişi vücuduna giriş yaptığı yerdir. Dişi vücuduna spermler giriş yaptıktan sonra yumurta kanalına geliyorlar. Burada yumurtayla döllenme gerçekleşiyor. Döllenmiş yumurta yani zigot döl yatağına gelip rahime gelip yerleşiyor. Hızlı bir şekilde mitoz geçirip büyüyüp gelişip bir bebeği meydana getiriyor. Erkek üreme sistemimiz, erkek üreme sisteminde dişi üreme sisteminde olduğu gibi yine 4 kısımdan oluşmaktadır. Burada da nelerden bahsedeceğiz? Testislerden bahsedeceğiz. İşte dişilerde yumurtalıklardan bahsetmiştik. Burada da dişiler, erkeklerde testisten bahsedeceğiz. Spermlerin üretildiği yerden bahsedeceğiz yani. Sperm kanalı, penis, salgı bezleri ve prostat bezinden bahsedeceğiz burada. Erkek üreme sistemimiz nelerden oluşuyor? 4 tane kısımdan oluşacak. Testisler yani sperm hücrelerinin üretildiği, sperm ana hücrelerinden mayoz bölünmeyle sperm hücrelerinin üretildiği kısım, testislere bağlı sperm kanalı, salgı bezleri ve penisten oluşuyor. Erkek üreme sisteminin temel görevi de erkek üreme hücresini meydana getirmek. Yine erkek üreme hücresi de N eşittir 23 kromozomludur. 23 kromozomlu sperm hücresiyle sperm hücresi, 23 kromozomlu yumurta hücresi, döllenme o dediğimiz yumurta kanalında döllenip 2N eşittir 46 kromozomlu zigotu oluşturuyor. Ve bu zigot hızla bölünerek, büyüyerek yani rahimde, döl yatağında yeni bir birey meydana getiriyor. Sperm hücresi, üreme hücresi, yumurta hücresi, üreme hücresi, sperm erkek üreme hücresi, yumurta dişi üreme hücresi, sperm ve yumurta hücreleri oluşurken mayoz bölümü geçiriyorlardı. Yani sperm ana hücreleri 46 kromozomlu mayoz geçirerek sperm hücresini, yumurta ana hücreleri mayoz geçirerek yumurta hücrelerinin oluşmasını sağlıyordu.
Şimdi kısımlarını inceleyelim. Testisler. Testislerin görevi erkek üreme hücresi olan spermleri ve erkeklik hormonlarını üretmektir. Dişilerdeki yumurtalığın görevini üstleniyor. Yani dişilerde yumurtalık yumurta üretimini yaparken erkeklerde de testisler erkek üreme hücresi olan spermlerin üretilmesini gerçekleştiriyor. Aynı zamanda erkeklik hormonlarının salgılanmasını sağlıyor. Bu şekilde işte erkeklere özgü özellikler, sakal, bıyık gibi özelliklerin oluşmasını sağlayacak. Sperm kanalı spermleri depolayan ve penise taşıyan bir kanaldır. Spermlerin taşınmasını, yani testislerde üretilen spermlerin penise taşınmasını sağlıyor. Salgı bezleri spermlerin hareketini ve beslenmesini sağlayan salgılar üretiyor. Spermler bu salgıların içerisinde, kaygan salgıların içerisinde hareketini kolaylaştırarak daha rahat bir şekilde dişi üreme sistemine ulaşmasını sağlıyor. Penis sperm hücreleriyle idrarın vücut dışına atıldığı yerdir. Burada penis hem sperm hücrelerinin dışarı atılmasını sağlıyor hem de idrar hücrelerinin yani idrarın vücut dışına atılmasını sağlıyor. Ama dişilerde böyle değildi. Vajina ile idrar açıklığı aynı yer değildi. Yani dişilerdeki açıklıklar farklıydı ama erkeklerde aynı yerden hem idrar hem de sperm çıkışını görüyoruz. Peniste testisler gibi vücut dışında bulunuyor. Yüksek sıcaklıktan bozulmasınlar diye, yani enzim yapıları, hormon yapıları bozulmasın diye. Erkeklerde boşaltım sistemi ve üreme sistemi penis ile dış ortama açılıyor. Yani tek bir organ penisle iki sistem birleşmiş oluyor. Şimdi üreme hücrelerinin özelliklerinden bahsedelim. Sperm ve yumurtaydı üreme hücrelerimiz. Erkek üreme hücremiz sperm ve bunun kısımlarını inceleyelim. Şimdi testislerde sperm üretimi var demiştik. Yani mayoz bölüme geçirerek sperm ana hücrelerinden spermler üretiliyordu ve milyonlarca sperm üretiliyor. Ki bu milyonlarca üretilen spermden sadece biri ya da birkaçı dişi üreme sistemine ulaşabiliyor. Milyonlarca sperm üretilir. Çok küçük olduğu için ancak mikroskopla görülebiliyor. Baş, boyun ve kuyruk kısmından oluşuyor. Baş kısmı, boyun kısmı, burası baş, burası boyun, burası da kuyruk kısmı. Kuyruk kısmı onun hızlı bir şekilde hareket etmesini sağlıyor ki hareket ederek dişi üreme sistemine ulaşacak. Baş kısmı zaten içerisinde sperm hücresinin, yani tamam sperm hücresi ama kalıtsal bilginin taşındığı kısım. Boyun kısmında enerji üretiminin gerçekleşmesi sağlanıyor. Kuyruğu sayesinde hareket ediyor ve sitoplazması çok azdır. Bakın şurası morla gözüken yer çekirdek ama etraftaki sitoplazma çok daha az. Yani çekirdeği büyük, sitoplazması azdır sperm hücresinin.
Yumurtanın özelliklerine bakalım. Bu da dişi üreme hücresiydi. Nerede üretiliyordu? Yumurtalıklarda üretiliyordu. Dişilerde. Çıplak gözle görülebilir. Yani toplu iğnenin başının büyüklüğündedir büyüklüğü. Her ay bir tane üretilir ve bu üretilen yumurtalar spermle buluşup döllenme gerçekleşirse, yani zigot olursa bir bebek dünyaya gelebilir. Eğer spermle buluşamazsa, yani döllenme gerçekleşmezse her ay dişilerde görülen regli, yani adet görmeyle bu yumurtalar dışarıya düzenli olarak atılacaktır. Dişi insan vücudunun en büyük hücresidir ve bol sitoplazmalıdır. Erkek üreme hücresinden farkı, erkek üreme hücresine biraz önce demiştik, çekirdeği büyük, sitoplazması az ama yumurtanın çekirdeği bakın daha küçük, sitoplazması daha büyük yapıya sahip. Hareketsizdir çünkü hareket edecek olan sperm hücresidir. Sperm kuyruğuyla hareket edip yumurtayı döllemeye gelecektir. Döllenmeyen yumurtalarda adet kanaması, yani regli ile dediğimiz gibi her ay vücut dışına atılacaktır. Evet, burada bir görsel var, şematize. Hemen buna bakalım. Bu bir yumurta. Her ay birer tane yumurta üretiliyor dedik ve spermle buluşuyorlar, döllenme gerçekleşiyor ve bebek oluşuyor. Şimdi yumurta bakın çekirdeği, bol sitoplazması, etrafına gelen spermler, milyonlarca sperm üretiliyor demiştik, bir sürü sperm üretiliyordu. Birçok sperm yumurtanın etrafını saracak. Bu yumurta zarının etrafını eritip bu kuyruk kısmı değil, baş kısmı yumurtanın içerisine girip döllenme olayını gerçekleştirecek. Yumurta ve spermin çekirdekleri birleşti. Yani bunun da çekirdeği içeri girdi. Yumurtanın da çekirdeği zaten buradaydı. İkisinin çekirdeği birleşti ve döllenme oldu. Döllenme yani bu birleşince biz buna döllenmiş yumurta adını vereceğiz artık ve adına zigot diyoruz. Zigotumuz oluştu ve artık hızlı bir şekilde mitoz geçiriyoruz. Yani mitoz geçirerek ne oluyordu? Büyüme gerçekleşecek. Zigot gelişecek, büyüyecek, mitoz geçirecek. Önce embriyoyu, sonra yine hızlı mitozlar geçirecek fetüsü ve daha çok mitozlar, yani hızlı bir şekilde 40. ayın sonuna kadar, zaten ölüme kadar mitoz gerçekleşiyor ama anne karnındaki mitoz bölümü çok hızlı. 40. haftaya kadar hızlı bir şekilde büyüyecek ve fetüsü oluşturacak. Doğum gerçekleştikten sonra da biz 40. haftanın sonunda artık adına bebek diyeceğiz. Zigot ilk oluştuğunda embriyo yaklaşık 2 aylık zamana denk geliyor. O zaman da adını embriyo olarak alacak. 2-2,5 aydan sonra adını artık fetüs diyeceğiz. Doğuma kadar fetüs, doğduktan sonra 40. haftanın sonunda da adı artık bebek olacak.
Bir canlının kütle ve hacim olarak artış yaşamasına büyüme diyoruz. Yani hem kütlenizin hem hacminizin artmasına biz büyüme diyoruz. Ve bu büyüme sırasında sadece evet kütle ve hacim olarak artıyoruz ama organlar da aynı zamanda görevlerini yerine getirebilmek için yeterli büyüklüğe ulaşmaya çalışıyorlar. İşte organların bu yeterli büyüklüğe ulaşmasına biz olgunlaşma adını veriyoruz. Organların kendilerinden beklenen görevleri yerine getirebilecek yeterliğe ulaşmasına olgunlaşma denir. İnsanın en hızlı büyüme ve gelişme gösterdiği dönem anne karnındaki yani doğum öncesi dönemdir. Çünkü bu dönemde mitoz bölünme çok hızlıdır. Hem bölünme olur hem organlar belli bir büyüklüğe gelmeye çalışır, yani olgunlaşmaya çalışır. Yani görev yerine getirebilecek düzeye gelmeye çalışır. Evet, tüp bebek yöntemi. Şimdi normal yollarda bu biraz önce anlattığımız işte sperm ve yumurtanın birleşmesi ve bir bebeğin normal yollarda meydana gelmesi. Çeşitli problemlerden dolayı işte normal yola çocuk eğer meydana gelemiyorsa o zaman bireyler laboratuvar ortamında birleştirilmiş sperm ve yumurtanın döllenmiş halini anne rahmine yerleştirerek buradan bir bebek dünyaya getirilmesini sağlayabilirler. Tüp bebekte çeşitli problemlerden dolayı normal yollarla çocuk sahibi olmayan bireylerin üreme hücrelerinin laboratuvar şartlarında birleştirilmesiyle döllenme olayının gerçekleştirilmesi, döllenen yumurtaların anne rahmine yerleştirilmesi yöntemine tüp bebek diyoruz. Yani dölleme burada laboratuvar ortamında, dış ortamda gerçekleşiyor. Döllenmiş yumurta annenin rahmine yerleştirilecek. Ama normal bir süreçte, normal yollarla çocuk olma sürecinde ise döllenme olayı nerede olacaktı? Yumurta kanalında olacaktı. Yumurta kanalında sperm ve yumurta döllenip rahimde yani uterusta gelişmesini sürdürecekti. Yine rahimde gelişiyor tüp bebekte de ama sadece döllenme nerede? Dışarıda yani laboratuvar ortamında gerçekleşmiş oluyor. Evet, hamilelik ve gebelik. Zigot oluşumundan bebek dünyaya gelene kadar geçen süreye biz hamilelik diyoruz. Yani zigot oluştu, döl yatağına geldi ve burada büyümeye başlayacak. İşte embriyo, fetüs gibi evrelere gelecek. Zigot oluştuğu andan itibaren artık o bireye biz hamile adını veya gebe ismini verebiliriz. Hamilelik süreci bazı olağanüstü durumların haricinde yaklaşık 40 hafta sürer. Daha erken sonlanabilir. Yani 36 hafta, 35 hafta, 38 hafta ya da 7 aylıkta doğumlar gerçekleşebilir.
Evet, insanda ve yani insanda dişi ve erkek üreme sistemindeki üreme sisteminden bahsettik. Şimdi de diğer canlılarda, yani eşeyli ve eşeysiz üremenin gerçekleşmesini sağlayan canlılarda, bitkilerde, hayvanlarda nasıl olduğundan bahsedelim. Üreme canlıların yaşamını devam ettirmesi için bir zorunluluk değildir. Yani bir canlı üreme yapmıyorsa yaşamı sonlanacak diye bir kavram yoktur. Peki canlı neden üremek ister? Kalıtsal özelliklerini diğer nesillere aktarmak istiyorsa o zaman üreme yapabilir. Yani neslin devamı için üreme şarttır ama canlılık için üreme şart değildir. Bunu unutmayın. Kalıtsal özelliklerin sadece aktarılmasını sağlıyoruz. Üremeyi eşeyli ya da eşeysiz üreme şeklinde gerçekleştirebiliriz. Yani eşeyli ve eşeysiz üremenin mantığı nedir? Eşeysiz üremede mitoz bölünmenin temeline dayalı olarak gerçekleşir. Eşeyli üreme mayoz bölünme temelli olarak gerçekleşir. Mitoz bölünme geçiriyorsak hatırlayın neydi? Çeşitlilik yoktu. Oluşan bireyler ata canlının birebir kopyası, yani aynısıydı. Eşeyli üreme gerçekleşiyorsa, yani iki bireyin hücreleri bir araya gelerek meydana gelen bir üreme şekli ise bu defa kalıtsal çeşitlilik meydana gelecekti. Mayoz bölünmeyle gerçekleşiyordu bu da. Ve parça değişti kuşu, yani crossing over'la oluyordu bu kalıtsal çeşitlilikte. Bunları ilk dönem konularımızdı. Şimdi eşeysiz üremeyle başlayalım. Eşeysiz üreme nedir? Tek bir ata canlının üreme hücreleri olmadan, yani sperm hücresi, yumurta hücresi ya da polen hücresi, bitkilerdeki polen hücresinden bahsetmeyeceğiz. Tek bir ata canlının üreme hücreleri olmadan kendine benzeyen bireyler meydana getirmesine biz eşeysiz üreme adını veriyoruz. Eşeysiz üremede dişi ve erkek kavramları yoktur. Yani işte sperm ya da yumurta, dişi üreme hücresi, erkek üreme hücresi kavramlarını görmüyoruz. Dolayısıyla döllenme olayı da burada gerçekleşmeyecektir. Tek bir ata bireyden yeni bir canlı meydana gelecektir. Oluşan yavru canlı ata bireyin birebir aynısı, kopyası olacaktır. Mitoz bölünmeye dayalı olarak gerçekleşecektir. Çeşitlilik yok. Aynı kalıtsal özellikler yavru bireyde de görülecektir. Bakalım, tek bir ata canlının üreme hücreleri olmaksızın kendine benzeyen yeni bireyler oluşturmasına eşeysiz üreme denir. Eşeysiz üremede dişi ve erkek kavramları yoktur. Yani sperm yumurta kavramları yoktur. Farklı kavramlar. Dolayısıyla döllenmek olayı da gerçekleşmeyecektir. Eşeysiz üremenin özellikleri nedir? Tek bir ata canlıdan oluşacak. Yani tek bir birey bunu meydana getirecek. Yeni bireyler oluşacak bunlardan. İşte mesela menekşe bitkisi gördünüz. Dalını alıp kırdınız. Toprağa tekrardan ektiniz ve orada bir süre kökünün çıkmasını sağladınız. Yeni bir menekşe bitkisi oldu. O oluşan menekşe aldığınız, dalını kopardığınız menekşeyle aynı kalıtsal özelliklere sahiptir. Tek bir ata canlı vardı. Aynı menekşeden bir tane daha oluşturmuş oldunuz. Yani üreme yaptınız. Nasıl bir üreme? Eşeysiz bir üreme yaptınız. Yine gülde de aynı şekilde. Mesela gülün dalını alıp kırıp ektiniz. Oluşan gül Ata canlının yani o dalını kırdığımız gülün kalıtsal özellikleriyle aynı olacaktır. Ama eğer gül çiçeği yani yumurtalığındaki işte polenlerle, tozlaşmayla eğer yeni bir tohum oluşturuyorsa ve bununla üremeyi sağlıyorsa bu defa eşeyli üreme yapacaktır. Cinsiyet, dişi erkek kavramları yoktur. Eşeysiz üremede mitoz bölünmeye dayalıdır. Kalıtsal çeşitlilik yoktur ve oluşan yavruların kalıtsal özellikleri ata bireyin birebir kopyasıdır. Bugünlük dersimiz bu kadar. Haftaya eşeyli üremeyle devam edeceğiz.